Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Bugünkü videomuzda sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin sevilen oyuncuları Hande Erçel ve Kerem Bursin'in setten ilk karelerini ve ilk görüntülerini paylaşıyoruz. Bugün çiftimiz sete çıktı arkadaşlar. İşte Hande Erçel'in story paylaşımını da sizlerle paylaşıyoruz. Umarız muhteşem çiftimizden çok güzel bir selfie gelir ve biz de sizlerle paylaşırız. Herkes büyük bir sabırsızlıkla sezon finalini beklerken yepyeni kamera arkası görüntüler de gelmekte devam ediyor. Tabii ki tüm görüntüleri anında sizlerle paylaşıyoruz. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.